Merhaba değerli gençler. Bugünkü konumuz gerçeklik ve kurmaca. Gerçek veya hayali bir olay ya da durumu zihnimizde değiştirip daha ilginç hale getirdikten sonra sözlü ya da yazılı olarak ifade etmeye kurgu diyoruz. Kurgu, kafada kurma, olgunlaştırma işidir. Gerçeklik nedir? Bir olay ya da durumu değiştirmeden, kendi duygu dünyamızda yorumlamadan yazmaya denir. Peki neden kurguya başvururuz? Bir olayı daha ilginç, daha heyecanlı, daha merak uyandırıcı hale getirmek ve bu eserin geniş kitleler tarafından okunmasını sağlamak için kurguya başvururuz. Mesela Yaban romanı ele alalım. Burada yazar bir insanın hayatını olduğu gibi yazmaz. Zaten bir insanın hayatını olduğu gibi yazarsanız bunun adı anı olur. Yazar eserini kaleme alırken kendinden de bir şeyler katar. Yeni kişiler ekler, bazı kişileri çıkarır, bazı olayları ekler, gereksiz ayrıntıları çıkarır. Böylece romanı kafada kurduktan sonra yazıya döker. İşte kurmaca ya da kurgu kafada olgunlaştırma işidir. Olay yazısı olan öykü, roman, tiyatro, masal, fabl, destan, efsane gibi türlerde kurgu vardır. Şimdi gerçeklikle kurguyu karşılaştıralım. Gerçeklikte durum ya da düşünce gerçeğe uygun dile getirilir. Kurguda ise o olay ya da durum değişiklikler yapıldıktan sonra ifade edilir. Gerçeklikte kelimeler gerçek anlamda kullanılır, söz oyunlarına, mecazlara yer verilmez. Kurguda ise mecazlara, söz oyunlarına, özgün söyleyişlere, benzetmelere yer verilir. Çünkü amaç bir olayı güzel bir şekilde, daha etkili bir şekilde ifade etmektir. Gerçeklik, öğretici metinler olan anı, gezi yazısı, biyografi, deneme, makale, söyleşi, fıkra gibi edebi türlerde kullanılır. Kurgu ise olay yazıları olan öykü, roman, tiyatro, masal, fabl, destan, efsane gibi türlerde kullanılır. Gerçeklikle oluşturulmuş metinlerde amaç bir konuyu açıklamak ve öğretmektir. Kurguya dayanan metinlerde ise amaç bir konuyu heyecan ve merak uyandıracak şekilde anlatmaktır. Gerçekliğe dayanan metinlerde iletiler açık, dil öğretmek işlevinde kullanılır. Kurguya dayanan metinlerde iletiler kapalıdır, dil sanatsal işlevde kullanılır. Şimdi örnek bir metnimiz var. Tabii bu metnin tamamını okuyamayız ama siz önce metni okuyun, kurgunun nasıl oluştuğunu anlamaya çalışın. Yani iki kişinin bir iş yerinde tesadüfen karşılaşması. Zeki kızın ileriki yıllarda okumayıp işçi, orta düzeydeki kızın üniversiteye gidip insan kaynakları uzmanı olması. Bu ilginç. Hayatla ilgili farklı bir olay. Dolayısıyla burada bir kurgulama var. Zaten merak, sürükleyicilik, heyecan olmazsa okuduğumuz metin çok sıradan ve çok basit olur. Okuyamayız onu. Koyu yazılmış yerlere özellikle dikkat edelim. Öğretmenlerin gözde öğrencisine bir de oturduğu eve baktım. Yıllar sonra geldiği durum acı bir sondu. İşte çok farklı, çok çarpıcı, ilginç bir olay. Oysa o çocuklarla da ev işleriyle de tek başına ilgilenmiş.
Fabrika işçiliği de cabası. Durum bu olunca yanımda ablam gibi görünüyor. İlköğrenimdeki zekiliğin ileriki yıllara taşınamaması. Evet, iki tane yine metnimiz var. Şimdi metinlere bir bakalım. Birincisi bir sohbet. Divan Edebiyatı adlı metin ise bir deneme yazısı. Hayatı iyi karşılamanın sırrını bulabilmek için her şeyden önce gülümsemeyi öğrenmeli. İfadeler açık ve net. Mesaj doğrudan iletilmiş. Her şey bu kadar açık ve net olduğu için, amaç öğretmek olduğu için burada bir kurgu, kurgulama yok. Türkçe, Arapça ve Farsçanın karışımı bir yazı dili olan Osmanlıca ile yazılır. Yine aynı şekilde düşünce direkt anlatılmış, doğrudan ifade edilmiş, bir kurgulama yok. Amaç öğretmek, bilgi vermek, açıklamak. Bir metin okuduğunuz zaman artık bunun kurguya mı dayandığını yoksa gerçekliğe mi dayandığını çok net olarak anlayabilirsiniz. Kafanıza takılan, anlamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmına yazın, cevaplandırırım. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.